O tasarıdan çıkartılmış ama tekrar gündeme getirilen bu Türkiye'yi bir kara para cehennemi haline getirecek bir maddenin olduğu kısımdır. Ben tabii o kısım üzerinde durmayacağım. Birinci kısımla ilgili e, düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Az önce de ifade ettim, bu bir kamu alacaklarının yeniden yapılandırılmasını getiriyor. Bu kapsamda hemen hemen neredeyse bütün kamu alacakları var. Yani vergi, sosyal güvenlik primi, efendim Gümrük Bakanlığı'nın alacakları, onun dışında belediyelerin il özel idarelerinin alacakları, su parası alacakları filan şeklindeki bütün alacakları hemen hemen içeriyor. Bunun dışında matrah artırımı imkanı getiriyor gelir ve kurumlar vergisinde ve katma değer vergisinde. Ee, bunun anlamı şu, yani e, siz geriye doğru beş yıl değişik oranlarda matrahlarınızı artırırsanız ben size vergi idaresi olarak, Maliye Bakanlığı olarak hiçbir şekilde hesap sormayacağım yani şeklinde bir maddedir bu. Ee, onun haricinde işletme kayıtlarının düzeltilmesi hususlarını içeriyor. Şimdi e, A K P hükümeti...
Sayın Usta, bir saniye efendim. Değerli milletvekilleri, sohbet etmek isteyen milletvekillerini ben dışarıya davet ediyorum. Bu uğultuyu lütfen sonlandıralım. Buyurunuz, devam ediniz Sayın Usta.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, A K P hükümetleri döneminde beş defa e, K, e, vergi yapılandırması, vergi ve sosyal güvenlik, daha doğrusu kamu alacaklarının yapılandırılmasına ilişkin yasa çıkmış. Bu altıncısı. Bunun dışında da, yani bunlar çıkmış ama bunlar defalarca da uzatılmış. Hemen hemen biraz e, abartarak söylemek gerekirse, yani bu on dört yıl boyunca yeniden yapılandırma için müracaat etmeyeceğimiz süre hemen hemen yok gibi neredeyse. Yani bu kadar böyle bir şey. Tabii bunlar birazdan yapılandırmanın mahsurlarının neler olduğunu ifade etmeye çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Yani bu, bu tabii çok normal bir şey değil. Bu e, olağanüstü bir şey ve olağanüstü kötü bir şey esas itibariyle. Yani bu kadar çok yapılandırma, af diyeceğimiz e, hususların olmaması lazım. Hele hele yani böyle on dört yıllık bir iktidardan sonra tekrar e, böyle bir yasayla hükümetin karşımıza çıkması, e, bu anlaşılabilir bir şey değildir. Yani bu istisnai durumlarda olması lazım. Olağanüstü durumlarda olacak bir şeydir. Yani bugün bu tabii on beş Temmuz'dan bağımsız şekilde zaten hazırlanmış e, bir şey olduğu için onu katmıyorum işin içerisine. Özellikle ekonomik anlamda bir ekonomik kriz mi var, ne var Türkiye'de? Hakikaten bu kadar mı sıkıştı ekonomi? Hele şu kara para maddesinde düşündüğümüzde, yani Türkiye'ye ne olursa olsun para gelsin, meşru gayrimeşru, hiçbir şekilde hesap sormayacağız şeklinde maddelerin getirilmesi demek ki hükümetin aslında e, bizim de gördüğümüzün, tabii bizim iktisadi hayata ilişkin ciddi eleştirilerimiz var ama bizim de gördüğümüzün ötesinde risklerle ekonominin karşı karşıya olduğu anlamını buradan rahatlıkla çıkartılabilir. Yani bunların böyle olup olmadığı hususunda da herhangi bir hükümet tarafından da bir açıklama gelmiyor işin doğrusu.
Şimdi e, bir defa af çıkarmak en basit e, tanımı e, veya en basit şekilde ifade edecek olursak idare açısından bir acizliktir. Yani ben kamu alacaklarımı, alacaklarımı tahsil edemiyorum, şunu bir kolayını bulun şeklinde meclise bir geliştir. Bunu tabii e, kabul etmek mümkün değil. Peki neden sürekli af çıkartmak zorunda kalıyoruz, e, kalınıyor? Ona bakmak lazım. Bir, vergi sistemimizde ciddi sorunlar var. Bunu zaman zaman ben bu kürsüde ifade ettim. Birazdan vaktim kalırsa onun detaylarına da gireceğim. Tabii bu sistemdeki sorunları halletmediğimiz zaman sürekli aflarla hiçbir şeyi çözemiyoruz. Yani mesela afların temel amacı nedir? İşte kamunun alacaklarını azaltmaktır ama e, bir önceki aftan sonra bakıyorsunuz şimdi geldiğimizde yani enflasyon oranının çok çok üzerinde e, kamu alacaklarının hem vergi tarafında hem de prim tarafında arttığını görüyorsunuz. Dolayısıyla aslında aflar hiçbir şeyi çözmüyor, hiçbir sorunu çözmüyor. Tam tersine sorunu daha da kronikleştiriyor. Şimdi neden af çıkartmak zorunda kalınıyor? Çünkü idarenin kapasitesinde yetersizlik var. İdare hem veri açısından hem de analiz açısından e, idarenin kapasitesindeki yetersizlik e, Türkiye'yi e, affa e, veya yeniden yapılandırma yasalarına mecbur kılıyor bir anlamda. Şimdi diğer bir husus, af çıkartılmayacağına ilişkin bir siyasi irade yokluğu. Böyle bir irade olmadığı zaman özellikle milletvekilleri de sahaya gittiğinde vatandaşlarına tabii talepler geliyor. Ya işte efendim şu bizim vergi borçlarına bir kolaylık yapsanız, ondan sonra e, milletvekilleri sahada e, söz vermeye başlıyorlar. Zaten siyasi irade, şöyle bir siyasi irade yok. Hiçbir şekilde Türkiye'de bundan sonra af yapılmayacaktır, yeniden yapılandırma olmayacaktır diye bir siyasi irade olmayınca hemen böyle ke- beklenti oluşuyor ve af artık kaçınılmaz hale geliyor. Bir önceki af yeni affın mutlaka e, habercisi oluyor. Yani her af e, yeni bir af beklentisi yaratıyor. Bu bu çok enteresandır. Yani e, ve o esnadan itibaren bir affı çıkardığınızda e, tekrar af çıkartılacak beklentisi zaten sizin tahsilatlarınızı da azaltıyor ve tekrar af kaçınılmaz hale geliyor. Cezaların caydırıcı olmaması, idarenin e, adil uygulamalarının e, uygulamalarda adalet eksikliği de e, Türkiye'yi e, affa e, yapılandırma yasalarına mecbur kılıyor. Şimdi vergi sistemindeki temel sorunumuz nedir? Vergi sistemindeki temel sorun bir defa e, çokça ifade ediyoruz. E, doğrudan vergilerin sistem içerisinde yetersiz olmasıdır. Aslında işin garibi bu vergiler zaten azdır. Yani gelir ve kurumlar vergisi kabaca bunları e, olarak söyleyebiliriz. Bu vergiler azdır ve affa da en fazla konu olan vergiler de bunlardır.
Yani bunların az olmasının da zaten bir nedeni bunların sürekli af kapsamına alınmış olmasıdır. Yani insanlar niye gelir vergisi ödesin, niye kurumlar vergisi ödesin, nasıl olsa işte birkaç yılda bir af çıkıyor. Bu, bunun olması yani bu vergideki adaletsizliği e, olağanüstü şekilde artırıyor. Bir devlet işin kolayını bulmuş, belli kalemlerde tüketim üzerine yoğunlaşmış. Nedir işte akaryakıttır, otomotivdir, beyaz eşyadır. Ben bunların bir ara hesabını yapmıştım. Yani vergilerin yüzde yetmiş beşi gelir idaresine bağımsız bir şekilde geliyor. Yani gelir idaresi hiç olmasa bir kişi koyun gelir idaresi olarak biz bu vergilerin yüzde yetmiş beşini zaten otomatik olarak topluyoruz. Kalan yüzde yirmi beşi üzerinde de gelir idaresinin performansı ne kadardır ona bakmak lazım. Yani dolayısıyla işler kolay bulunmuş, tüketim üzerine yüklenilmiş. Tabii bizim gibi tüketim yüksek olan ekonomilerde bu bir miktar anlaşılabilir. Ancak bunun tamamen artık bütün vergilerin tüketim üzerinden gelmesi, doğrudan vergi dediğimizde önemli bir kısmı stopaj şeklinde alınan, yani ücretler üzerinden alınan vergilerdir. Onun dışında da işte kayıtlı olan kitlerden ve bankalardan, bir kısım bankalardan alınan vergilerle doğrudan vergileri e, halletmiş oluyoruz. Şimdi uzun süredir söylüyoruz, hükümet de söyledi, niye bir rant vergisi hala getirilemiyor? Şimdi bunun yokluğudur işte bizi affa götüren nedenler. Yani orada sudan e, vergi alırken e, bu e, işte devlet e, imarlar, imar nedeniyle ciddi gelirler oluşuyor ve ciddi usulsüzlüklerin de kapısı açılıyor. Oralardan hiçbir vergi alınmaması sistem açısından bizi affa iten nedenlerdir. İdarenin e, tabii bizim Maliye Bakanlığı köklü bir kuruluşumuzdur. Ancak şunu kabul etmek lazım. Ciddi veri eksiklikleri var ve ciddi analiz eksikliği var. Yani bunu düzeltmek lazım. E, veriyi de paylaşmıyor. Biz Maliye Bakanlığı'ndan işte komisyonda zar zor bir tane tablo aldık. O tablonun sağlığıyla ilgili de Maliye Bakanlığı da Maliye Bakanımız da kendi endişelerini ifade etti. Dolayısıyla yani siz verinizi açmadığınız sürece piyasaya, kamu kuruluşlarına, meclise veri kalitesini iyileştiremiyorsunuz. Veri kalitesi düşük diye de açamıyorsunuz bu verileri. Dolayısıyla birbirini besleyen bir durum. Analiz etme kapasitesini Maliye Bakanlığı mutlaka artırmamız lazım. Yani Türkiye'yi bu kadar vergi alacağında olması, bu kadar affa iten nedenler nelerdir? Bunların yıl yıl sektör sektör ve mükellef türleri itibariyle incelenip buna göre bir takım çözümler getirilmesi lazım. Yoksa bu af yasalarının çözüm getirmediğini az önce zaten ifade ettik. Dolayısıyla bilgimizi paylaşacağız. Verilerin şeffaf olması lazım. Yani kurumlardan, yani bununla ilgili analiz yapan kurumlardan bu vergiler esirgeniyor. Meclisten esirgeniyor. Bu, bunu kabul etmek mümkün değil. Ee, mesela önceki af, şimdi bir af yasası çıkartıyoruz. Yaptığımız bir kör dövüşüdür esasında. Diğer af yasalarından nasıl performans elde edildi, ne kadar gelir topladık, buna ilişkin elimizde hiçbir bilgi yok. O bilgi olmadan tekrar şimdi yeni bir yasayı görüşüyoruz. Bu bilgiyi talep edilmesine rağmen, komisyonda defalarca söylenmesine rağmen bu bilgi bize verilmemiştir arkadaşlar. İktidar grubunda bundan haberi yok. Önceki uygulamalara, sonuçlarına ilişkin bizim de bununla ilgili haberimiz yok.
Peki buradan ne bekliyorsunuz diyorsunuz. Bir kanun çıkartıyoruz öyle ya. Etki analizi diyoruz. Yani bırakın artık bunun rekabet gücü üzerindeki etkisini, bir kısım ekonomik göstergeler üzerindeki etkisini. Ya buradan gelir olarak ne bekliyorsunuz diye soruyorsunuz. Maliye Bakanımız bize cevap vermiyor. Yani şu yasadan ne kadar gelir beklendiğine ilişkin hiçbir bilgi elimizde yok. Dolayısıyla e, kayıt dışının yüksekliği diğer bir sorun. Kayıt dışıyla af e, yasalar birbirlerini besler mahiyette hususlardır. Buraya çok fazla girme imkanım olmayacak. Tabii şimdi artık iş kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu artık bunun çıkması gerekiyor bu yasanın. Kara para kısmı için demiyorum, af kısmıyla ilgili olarak. Ama esas olan hiçbir şekilde af çıkartılmamasıdır. Mümkünse bunu da anayasaya koymamız lazım. Bir daha af